Bu şanslı adam McLaren 720S ile yolda süzülüyor. Trafik ışığında durduğunda yanında bir Lamborghini LP700 belirdi. Lambo'nun sahibi camı indirip sordu. "Nasıl gidiyor? Sürüş keyfi iyi mi?" Adam gülümsedi. "Aslında ben Q4'ü daha çok severim," dedi. Motoru gazladı ve zarif bir şekilde uzaklaştı. Ama bir saniye sonra aracı bir otelin önüne ustalıkla park etti. Arabadan indiğinde bir müşteri ona bahşiş uzattı. Meğerse bu adam sadece vale görevindeymiş. Kırmızı ışıkta lüks arabaların yanında beklediğinde başını kaldırıp onlara bakmaya bile çekiniyordu. Bir gün bir Porsche park ettikten hemen sonra bir BMW Z4 yanaştı. Anahtarları almak için koştu ve yolcu koltuğunda oturan yaşlı adamı yeniden gördü. Yaşlı adam bombayı patlattı. "Ünlü aktris Olivia seninle çıkmak istiyor. Ne gerekiyorsa ödeyecek." Adam gülerek "Benimle mi? Üstelik para mı veriyor?" diye şaka yaptı. Ama ertesi gün iş arkadaşları ona takılırken olanlar akıllara durgunluk verdi. Olivia gerçekten arabadan indi. Doğrudan valeye yürüdü, kollarını boynuna doladı ve dudaklarına bir öpücük kondurdu. O an oradaki herkes donup kaldı. Diğer valeler, paparazziler, garsonlar, hatta köşede çay içen yaşlı teyze bile şaşkınlıktan fincanı düşürüyordu. Olivia öpücükten sonra menajere döndü. "Bugün bu adama izin verin," dedi. Adam hala sersemlemiş halde arkadaşlarına mahcup bir gülümseme attı ve Range Rover'a atlayıp uzaklaştı.